Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bundan 2 yıl önce bir tane Texas Smokehouse videosu çekmiştim. Şimdi de yine Texas Smokehouse videosu ile karşınızdayım. Çok güzel gözüküyor. Ben direkt başlamak istiyorum. İnsan özlüyor. Bir de pipetimizi de alıp milkshake'imizi de açalım. Bu arada sos olarak ballı hardal, barbekü, ranch, ketçap ve de mayonez var. Bir dizeyim şuralara. Barbekü. Ranch'imizi de. Cidden videosu çok güzel izleniyor ama ben hala hayret içindeyim. Neden diğer videolar izlenmiyor? Benim şu Texas Smokehouse videomda pastırma mı salam mı bilmiyorum ama bu yok da eklemişler. Mayonez.
İnsan bir şey sevince <clears throat> böyle bağımlı gibi oluyor. Mesela ben de şöyle bir şey oluyor. Mesela bir tane menü yiyorum. Ondan sonra diyorum ki bana bir tane daha alın. Vanilyalıymış milkshake. Eğitimimizi de eksik etmeyelim. Vallahi hardala bir bandırdım. Ben aslında hardal yani çok az severim ama artık seviyorum. Bunun gibi videoların gelmesi için <clears throat> bunun gibi videoların gelmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Bazen yorumları açmayı unutuyorum. Biliyorum. Ama sonradan açıyorum. Yorumları yazın.
Bir de porsiyonu büyütmüşler mi? Yiye yiye bitmiyor. Patatesler kaldı. Patates bir de küçük boy aldım. <clears throat> Şuna bakın, daha dolu. Ben ikinciyi de yerim diye düşünmüştüm. Yenilmezmiş. Akşam söylemeyi unutmayın. Bir de arkadaş şunlar ne falan söyleyeceksiniz. Böyle arkada <clears throat> kedi malzemeleri var. Bizim evde kedimiz var. Onu da bir gün videosunu çekeceğim. Ama like ve abone olursunuz. Ben ikinciyi bir deneyeceğim. Bu da benim bildiğim Barbecue Bros. Ve zorlu bir görev bekliyor.
Şimdi bir puanlama yapayım. Ekmekler çok yumuşak. Ağız eriyor. Cheddar zaten bir şey diyemeyiz. O başımızın üstünde yeri var. Et lokum gibi böyle ekmek gibi ağza dağılıyor. Marul da işte normal marul. İçi de böyle. Geçmez. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu serinin devamı gelmesi için yine like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.